Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizin konusu ülkemizde tarım etkileyen faktörler ve ülkemizde uygulanan tarım yöntemleri diyeceğiz. Şöyle bir soru sorulursa Türkiye'de tarım etkileyen faktörler nelerdir diye, yani iklim, yer şekiller, toprak, sulama, toprak bakımı, tohum ıslahı, gübreleme, makinalaşma, ilaçlama, pazarlama ve tarımı destekleyen kuruluşlar diyeceksiniz. Peki ülkemizde hangi tarım yöntemler uygulanmaktadır sorusuna. Bunlardan birincisi modern, yani intensif tarım yöntemidir. Peki intensif tarım yöntemi nedir arkadaşlar? Birim alandan fazla verim elde etmeye yönelik tarım yöntemidir. Yani dar alandan daha fazla verim elde edilebilir. Mesela şöyle bir soru sorulur. Türkiye'de son yıllarda, geçen derslerimizde söyledik, tarım alanları daralmasına rağmen tarımda üretim artmıştır. Böyle bir soru geldiğinde hiç tereddüt etmeden aklınıza modern tarım gelmelidir. Peki modern tarımda ne var? Sulama, gübreleme, makinelaşma, ilaçlama, tohum ıslahı gibi unsurlar yer almaktadır. Daha önce şöyle bir soru soruldu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de modern tarımı etkileyen en önemli faktörlerdendir? Bu sorunun cevabı Ö S Y M tarafından sulama ve gübreleme olarak verilmişti. Neden gül sulama Türkiye'de modern tarımın önemli bir sorunudur? Karadeniz hariç Türkiye'de yarı kurak bir iklim yaşanmakta. Özellikle yaz ayları Türkiye'de yağışsız ve kurak geçmektedir. Bu da sulama sorununu ortaya çıkarmaktadır. Peki gübre neden sorundur sorusuna, gübre ham maddesi ağırlıklı olarak dışarıdan geldiği için pahalıya mal olmakta. Yani e, ekonomik olarak e, cevaplayabiliriz sorumuzu. Peki bu tarım yönteminde, yani modern tarım yönteminde sonuç itibariyle neler söyleyebilirsiniz arkadaşlar? Sulama, gübreleme gibi et, e, faktörler olduğu için iklime bağımlılık azdır. Üretimde yıllar arasında çok fazla dalgalanmalar yaşanmaz ve bir süreklilik söz konusudur. Birim alandan fazla verim elde edilir ve nadas uygulaması yoktur. Ya da nadas uygulaması azdır diyoruz bu tarım yönteminde.
İkincisi arkadaşlar geleneksel, yani diğer adıyla ekstansif tarım yöntemi. Bir başka deyişle biz buna ilkel tarım yöntemi de diyoruz. Burada geniş alanlardan az verim elde edilen tarım yöntemidir. Az önce söylediğimiz modern tarım yönteminin tersine iklime bağımlılık fazladır. İklime bağımlılık olduğu için üretimde yıllar arasında dalgalanmalar yaşanır. Yani sulama ve gübreleme yeteri kadar olmadığı için bu tarım iklime bağımlı yapılır. İklime bağımlı yapıldığı için de üretimde dalgalanmalar olur. Yağış çok olursa üretim artar, verim artar. Yağış az olursa verim düşer gibi. Üretimde süreklilik yoktur. Nadas uygulaması fazladır. Birim alandan elde edilen verim düşüktür. Evet, bu geleneksel yani ekstansif tarım yöntemi içerisinde sayabileceğimiz özelliklerdir. Peki nadas yöntemi ya da nadas nedir arkadaşlar sorusuna toprağın bir yıl ekilip bir yıl boş bırakılmasıdır. Geçen derslerimizde söyledik. Türkiye'de nadas uygulaması oldukça fazladır. Peki nadasın sonucu nedir? Yani nadas neden önemlidir diye bir soru geldiğinde bir kere o yıl nadasa bırakılan alandan verim alınmıyor. İkincisi toprak kaybına sebep oluyor. Yani erozyona sebep oluyor. Bizde yani Türkiye'de toprak nadasa bırakılırken işlenip nadasa bırakılıyor. Yani bizim tabirimizde sürülüp nadasa bırakılıyor. Bitki örtüsünden yoksun nadasa bırakılıyor. Bu da e, erozyonun oluşmasına sebep oluyor. Evet, size bir soru. Nadas uygulamasının alternatifi nedir arkadaşlar sorusuna modern tarımda sulama ve gübrelemedir. Eğer sulama ve gübreleme sorunu çözülmüşse nadas uygulaması azdır. Peki geleneksel tarım yönteminde nadas uygulamasının alternatifi nedir? O da nöbetleşe ekimdir diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğeri Türkiye'de organik tarım son yıllarda özellikle önem kazanmaya başladı arkadaşlar organik tarım. Hiçbir kimyasal madde kullanılmadan yapılan tarımdan söz ediyoruz. Oldukça önemlidir. Özellikle insan sağlığı açısından tartışmasız önemlidir diyoruz. Türkiye'de sera tarımı derken arkadaşlar burada e, önemli bir uygulamadan bahsedeceğiz. Jeotermal sera alanları, yani e, sıcak su kaynaklarının olduğu yerlerde sıcak su kaynaklarıyla ısıtılan sera alanları diyoruz. Bunları göreceksiniz. İzmir, Manisa, Kütahya, Denizli, Şanlıurfa e, gibi yerlerde bu tür sera alanlarını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde Türkiye'de nadas uygulaması ile ilgili bilgiler vereceğiz. Görüşmek üzere.